Herkese merhaba arkadaşlar. Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. T N T videoları hızla devam ediyor ve sıradaki Sünger Bob'un arkadaşı arkadaşlar. Evet, Sünger Bob'u arkadaşı şu şekilde gösterelim. Evet, bu şekilde süngerlerimiz oluşuyor. Bakın o da patladı. Şurada bir tane kaldı arkadaşlar. Hemen onu da patlatıyorum. <laughs> Az kalsın süngerin içinde kalacaktım ya. Kanki patlayacak mı kanki? Nereye kaçıyorsun? Gel. Şöyle patla bakayım. Her yere sünger ettik. Ne oldu? Çakmak taşım bitti. Tam da istediğim bu, buydu. Kendime süngerden kale yapmak. Buyurun size sünger kalesi arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.